Tüm dünyanın yakından takip ettiği kripto paralar birçok kişinin merak ettiği bir konu. Bu hafta GZT Tabure'de kripto piyasasını yakından tanıdığı analist Kerim Kalender oturuyor. Kerim Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Birçok soru geldi bu arada Telegram'dan özellikle çok soru gelmişti. En baştan başlamamız gerekirse kripto para nedir, nasıl kullanılır ve nereden alınır?
Merkezi otoritelere bağlı olmayan, aracı kurumlara hiçbir şekilde bağlı olmayan sanal para birimleridir. Bitcoin bu kripto paraların başında gelir. Borsalar ya da dijital cüzdanlar üzerinden takas yöntemiyle bunları satın alabilirsiniz. Dünyada ve Türkiye'de satın alabileceğiniz birçok borsa mevcut.
4 Ocak tarihinde, yani yanılmıyorsam 4 Ocak'tı, Bitcoin'in fiyatı 40 bin doları aşmıştı. Bitcoin neden bu kadar pahalı?
Bitcoin'in fiyatını belirleyenler tamamen işlem yapan kullanıcılar. Bir de dünyadaki olumlu haberler. Genelde Bitcoin'le, yani kripto para piyasasıyla alakalı olumlu haberler geldiği zaman fiyatta anormal yükselişler görebiliyoruz. Bir günde 7.000 dolar birden yukarı atabilen bir emtia Bitcoin. Şu an Bitcoin hakkında kısaca da bilgi vermek gerekirse toplam arzı 21 milyon adetle sınırlandırılmıştır. Bunun 18,5 milyon adeti dolaşımdadır. Kazım işlemleri devam ettikçe bu rakam artmaktadır. 2140 yılında bütün Bitcoin'ler dolaşımda olacak. Dünya nüfusuna oranlarsak kişi başına, yani 333 kişiye sadece bir Bitcoin düşüyor. Yani sınırlı bir sayı olduğu için değeri de buradan geliyor.
Bir sabah uyandık ve dükkanın kepenkleri kapalı. Böyle bir ihtimal var mı?
Bu konuda geçmişte yaşanan bir hack olayı vardı. Mt. Gox borsası hacklenmişti. Hala mahkeme süreci devam ediyor. Kullanıcılara Bitcoin'ler mahkeme sürecinden sonra dağıtılacak ama yaklaşık 6 senedir süren bir süreç var. Bu yüzden yatırım yaparken seçeceğiniz borsa çok önemli. Çünkü paranız yani sizde değil.
Bizim muhatabımız bu durumda işlem yaptığımız borsa mı oluyor?
Tabii yani al-sat yapabilmek için ister borsa kullanırsınız, isterseniz aldığınız Ethereum'u, Bitcoin'i soğuk cüzdanlarda saklayabilirsiniz. Bunun birçok yöntemi var. En güvenli yöntem soğuk cüzdanlardır. Orada saklarsanız bunlara sizin dışınızda kimse erişemez. Fakat bu şifreleri kesinlikle kaybetmemeniz gerekiyor.
Az önce kazım işlemlerinden bahsettiniz. Dünyada elektrik sorunu yaşanırsa Bitcoin'e ne olur?
Bitcoin blockchain sistemi elektriğe bağlı olduğu için sistem çöker. Ama hani elektrik gitti, sizin Bitcoin'iniz kayboldu diye bir şey yok. Tekrar toparlanma sürecinde yine bunlara erişebilirsiniz. Aynı zamanda sadece internete bağlı bir mekanizma değildir. Telefon hatları ve uydular üzerinden de işlemler gerçekleştirilebiliyor. Ama tabii biraz daha bu zor bir süreç.
Devletlerin coinlere bakışı nasıl?
Devletler ilk başlarda Çin ve İran gibi ülkeler Yasaklamışlardı. Günümüzde ise Amerika şu anda düzenleme yani regülasyonlar yolunda adımlar atmakta. Geçenlerde Amerika Hazine Bakanı adayı Yellen Hanım olumsuz açıklamalarda bulunmuştu. Fakat en son yaptığı işte kripto paralar sistemin bir gereksinimidir diye açıklamalar yapmıştı. Ülkelerin artık bakış açısı olumlu yönde değişmekte. Amerika, İngiltere, Belçika, Norveç, Kanada günümüzde kripto ve Bitcoin'i resmi olarak kabul eden ülkeler. Bu zincire de yeni ülkeler eklenecektir gelecekte.
Bir gün kağıt paranın yerini alabilir mi?
Tabii ki şimdi bu bir dijitalleşme süreci başlattı. Şu an alım satım yapabileceğiniz kripto paraların dışında atıyorum reklam olmasın, alışveriş merkezlerine gittiğiniz zaman işte bu meşhur kredi kartı aracı kurumları var. Bunlarla anlaşma yapan kripto paralar var. Direkt o kartlarla kripto paranın kendisi, örneğin A-Coin bir kart çıkarmış. A-Coin'in kartıyla alışveriş yapabiliyorsunuz. Üstüne bonus kazanıyorsunuz ya da nakit iade kazanıyorsunuz. Kripto paraların artık hayatımızdaki yeri apayrı. Yani eski oranla hem daha çok biliniyor hem de kullanım alanları oldukça arttı.
Çok fazla manipüle edildiği söyleniyor. Fiyat artış ve azalışındaki bu uçurum neden kaynaklanıyor?
Genelde 7-8 bin dolarlık düşüşler ve çıkışlar olduğu dönemlerde olumsuz açıklamalar geldi. İşte eskiden Çin yasakları vardı. Amerika'nın işte Ripple'a SEC kurumunun açtığı davalar sonucu böyle olumsuz haberlerde maalesef manipülasyon çok fazla oluyor. Bunlardan etkilenmemeniz için de dünyadaki kripto para hakkındaki gelişmeleri, açıklamaları yakından takip etmeniz gerekiyor. Bu piyasada sürekli uyanık olmanız gerekiyor. Çünkü sürekli bir haber akışı var.
Her şeyin en başında mıyız sizce? Yani blockchain geleceğin para birimi olabilir mi?
Blockchain bir para birimi olamaz. Blockchain bir veri tabanıdır. Bitcoin de buna bağlıdır. Her şeyin en başında olduğumuzu düşünmüyorum. Yolu yarılamış bile olabiliriz. Çünkü artık günümüzde Bitcoin'i artık duymayan insan sayısı eski oranla daha çok az. Özellikle bu günümüzde Amerika tarafından basılan dolarlarla beraber yatırımcı daha çok arttı kripto para piyasasına.
Bitcoin'lere güven çok fazla. Siz de belirtmiştiniz bunu. Altcoin'lerde güvenilir mi? Onlar nerede kullanılır?
Altcoin'ler Bitcoin oranla biraz daha risklidir. Manipülasyonları daha fazla olabiliyor. Örneğin işte Zcoin ekibi hiç çalışmıyor, hiçbir şey yapmamış. Siz bunu almışsınız. Ekip ortada mı değil mi? Bunları iyi araştırmanız gerekiyor. Satın aldığınız herhangi bir kripto paranın özellikle altcoin'lerde mutlaka ekibini araştırın.
Bitcoin alırken en yaygın dolandırılma yöntemleri neler?
İki büyük yöntem var bunun için. Bir tanesi Telegram sayfalarına işte giriyorsunuz bu ekiplerin az önce bahsettiğim. Oradan hemen size mesaj açıyorlar. İşte bu kadar coin'im var. Sen bunu işte bize yolla, biz sana %50 bonus verelim şeklinde böyle dolandırıcılık yöntemleri var. Tabii bilmeyen adam da diyor bana bedava para verecek. Onu gönderiyor. Sonra o para bir daha geri gelmiyor. Bir de YouTube üzerinde işte Ethereum kurucusunun olduğu işte Vitalik'in konferanslar dönüyor. Onun altında yine aynı şey bu şekilde. Bize bir Bitcoin gönderin, size işte yarım Bitcoin gönderelim ya da bir Ethereum gönderin, yarım Ethereum gönderelim şeklinde altta adresler mevcut YouTube'da. Bu videolar maalesef çok çıkıyor. Yine oraya paralarınızı gönderirsiniz, kaybedersiniz. Bu iki yöntem özellikle çok sık kullanılan dolandırıcılık yöntemidir. Kimse size bedava para vermez bu piyasada. Asla böyle tuzaklara düşmeyin. Kimseye de coinlerinizi, altcoin'lerinizi göndermeyin.
Sizin gibi analistlere çok en fazla sorulan sorulardan biridir bu. Yatırım tavsiyesi vermiyorsunuzdur. Fakat şöyle bir soru gelmiş, ısrarla sormuşlar. Uzun vadede yatırım için bir öneriniz olur mu?
Benim şu an en büyük favorim Ripple. Çünkü fiyatı çok manipüle edildi. SEC davası var. Şubat ayında sonuçlanacak. Fiyatını da Satoshi bazlı olarak bayağı aşağıya düşürdüler. Ben Ripple'ın bu dava sürecinden bir para cezası alıp ondan sonra yoluna devam edeceğini düşünüyorum. Bu da tabii ki bir yatırım tavsiyesi değildir.
Son olarak bu piyasada olan ya da girmeyi düşünenlere bir tavsiyede bulunur musunuz?
Bu piyasaya giriyorsanız içeri sokacağınız sermayenizi kaybetmiş gözüyle bakmanız gerekiyor. Bu sonuçta sizin alın teriniz, emeğiniz ve çok riskli bir piyasaya adım atıyorsunuz. Manipülasyon çok fazla. 24 saat içinde 7000 dolar çıkıp düşebilen bir emtia Bitcoin. Bitcoin'in 7000 dolar düştüğü yerde altcoin'ler bunun neredeyse 5-6 katı daha hızlı düşüyorlar. Çok güçlü bir psikoloji istiyor. Yeni yatırımcının çok iyi araştırma yaparak buraya girmesi gerekir ve kaybettiğinizde üzülmeyeceğiniz rakamlarla bu piyasaya girin. Aksi takdirde çok büyük yıpranmalar yaşarsınız. Normal hayatınız olumsuz şekilde büyük ölçüde etkileniyor maalesef.
Kerim Bey, değerli bilgileriniz için çok teşekkür ediyoruz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Rica ederim. Dediğim gibi bu piyasa çok riskli. Lütfen dikkatli olun. Emeğinizi, alın terinizi kolayca kaybetmeyin. Sevgiler, saygılar sunuyorum.
GZT Destek'te bu haftaki konuğumuz analist Kerim Kalender'di. Bir sonraki konumuzun ve konuğumuzun kim olacağını siz belirleyebilirsiniz. Yorum ve önerilerinizi bizimle paylaşın. GZT'yi takip etmeyi unutmayın.